Yağmurlu bir perşembe gününden mutluluklar dileyerek yine huzurlarınızdayım ve bir iki şarkı paylaşmak istiyorum. Vazgeç gönlüm sen bu aşktan, sana kıymet veren mi var? Unut dertten zevk almayı, seni ancak seven anlar. Vazgeç gönlüm sen bu aşktan, vazgeç gönlüm sen bu aşktan, sana kıymet veren mi var? Sana kıymet veren mi var? Unut dertten zevk almayı, unut dertten zevk almayı, seni ancak seven anlar, seni ancak seven anlar. Kapat çile kapısını, girmesin o vefasızlar. Dünya denen şu hanede elbet seni biri anlar. Sen attın bu kör düğümü, çare sende, bende değil. Kör olsun şu aşkın gözü, hata bende, sende değil. Sen attın bu kör düğümü, sen attın bu Kör düğümü çare sende, bende değil. Çare sende, bende değil. Kör olsun şu aşkın gözü, kör olsun şu aşkın gözü. Hata bende, sende değil. Hata bende, sende değil. Kapat çile kapısını, girmesin o vefasızlar. Dünya denen şu hanede elbet seni biri anlar. Elbet seni biri anlar deyip ikinci parçamıza geçiyoruz. Benim boynum hep böyle bükülü mü kalacak? Her hasretin içimde kavgası mı olacak? Bak halime arkadaş, yaşarken ölmüşüm ben. Belki çare var ama beni nereden bulacak? Benim boynum hep böyle bükülü mü kalacak? Her hasretin içimde kavgası mı olacak? Belki arkadaş, yaşarken ölmüşüm ben. Belki çare var ama beni nereden bulacak?
Gayemiz yaşamaksa acı çekmek mi lazım? Çaresizlik peşimde hep adım adım. Bazen isyan ettiysem of, hakkım değil mi? Bu dünyada gülmek için ölmek mi lazım? Ben yanılmam arkadaş, sen de bizdensin. Bizim gibi meçhule gidenlerdensin. Gidenlerdensin. Bu dertler böyle bitmez. Düşünme derin derin. Hayat böyle arkadaş. Beteri var. Beteri var beterin. Bu dertler böyle bitmez. Düşünme derin derin. Hayat böyle arkadaş. Beteri var beterin. Her darbede öldüren aşkın kurbanıyız biz. Türlü dertler içinde büküldü belimiz. Gayemiz yaşamaksa acı çekmek mi lazım? Çaresizlik peşimde hep adım adım. Bazen isyan ettiysem of, hakkım değil mi?
Bu dünyada gülmek için ölmek mi lazım? Ben yanılmam arkadaş, sen de bizdensin. Bizim gibi meçhule gidenlerdensin. Gidenlerdensin. Ben yanılmam arkadaş, sen de bizdensin. Bizim gibi meçhule gidenlerdensin. Gidenlerdensin. Meçhule gitmeyelim, mutluluğa gidelim. Hep beraber mutluluk, güzellik, sağlık bizlerin olsun, sizlerin olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.